Nasıl bir kadındı? İkaz sarışın, güzel bir kadınıydı. Dazlak e, peşinde değil. Bir de ortak buldu demek. Altınları parça parça satıp paraya çevirecek. Anlaşmamızı unutma. Bir kelek de sen yaparsan polise giderim. Kendimi de seni de yakarım. Ne biçim hesap bu? bu. bu kadar e, beğenmiyorsanız dururma. gidin, istediğiniz yere şikayet edin! Ama, e, Allah e, Allah! E, bedava şey... yemek mi vereceğiz be? Ama para Etin kilosu kaça, biliyor musun sen ha? Söyle! İşin zor be Kamil abi! Evet. Bu yaşta her işe sen koşuyorsun. Olmaz ki meyduruz, böyle abi. olmaz meyduruz. Dur Bakayım. Şuraya bir adam alamadın be Kamil abi! Doğru, ne yapayım be kardeşim? Neredesin ya? Şehre kadar indim. Ha, <laughs> insan bir haber verir. Diggo'nun mı burası. Ne bağırıyorsun ya? İşimiz vardı. Allah Allah, çattık be. Bu yaptığın iş değil sanki. Boş ver, sinirlenme be. Nasıl sinirlenmem canım? canım Görmüyor musun ya? İşçi çalıştırmak kadar zor abi. bir şey yok. Ben patronum ben bir yere gidemiyorum. Sen bir kumarbaz ve dolandırıcısın. yalnız kalmamız lazım. Ama nasıl olacağını bilmiyorum. Evet. Yalnız kalmamız lazım. Nasıl olacak peki? Bir fikrim var. Hmm. Ben kızdım mı bağırırım? Kim olursa olsun bağırırım! Çünkü haklıyım! <laughs> ben gidiyorum Masat almaya. Mekanı bırakıp gidiyorsunuz. Dönüyorum kimse yok. Öyle sen. Seni kendine izin veriyorsun be. Böyle işçilik olmaz. Burası ekmek kapısı. Sahipsiz bırakılır mı? Bu seferlik affettim. Ama bir daha olursa gözünün yaşına bakmam. Sana ilk gün söyledim. Ben tembel adamı sevmem. <laughs> Öyle sen. Sen bir daha habersiz bir yere git. Kafanı kırarım senin. Gel otur bakayım şöyle yanıma. Dur. Ocakta et var. İyi bak yamazın. Şerefe. Şerefe. Şimdi <laughs> <laughs> olacak şeyler değil bunlar ya. Kafam attırı bir i̇şte Müşteri geldi. Evet, evet, Ben bir bakayım. Hadi git bak, git bak. Dalga geçmek yok. Adam gibi çalış. Yoksa kovarım. Bu gece kovarım ona için. Hadi git bak. Müşteriyi bekletme oğlum işte. Klaksona basıyor. Neyse, bazot mu? Benzin mi? Ne istiyorsa. Sen yeni mi geldin buraya? Evet. Kamil Usta yok mu? Uyuyor. İyi, şunun yağına bakıver. Peki. Tamam. Ne dediler? Önemli değil. Ya baktım gittiler. Korkuyorum. Ya başaramazsak? Korkacak bir şey yok. İyice kafayı buldu. Bir şişe daha içti mi iş kolaylaşır. Mine! ben artık sensiz yapamam. Seni seviyorum. Böyle konuşma, dayanamıyorum. <laughs> Mine! Nerede kaldı bu kadın? Bağırıyorum, bağırıyorum. Sus! Delirdin mi sen? Bağırma! Sus. Başından ayrılmayın kızım. Sürekli kontrol edin. Peki efendim. Çok kan kaybetmiş. Midesini de yıkadık. İki üç gün burada kalırsa çok iyi olur. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. beni hayvan herif, bırak! Müşteriler bekliyor, bırak! Hırçınlaşma gerek! Ah! Meyve söyleyin. Ben. <laughs> ben bir karışık meyve rica edeceğim. Peki. <laughs> Yeni aldıkları işçiyle karıştırıyormuş. Duyduğuma göre Kamil Bey de onlara hastanelik etmiş. <laughs> Sahi mi? Ya. ya.